Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Habbo Hotel'in ikinci bölümündeyiz ve e, ben UberEmir, onu söylemeyi unuttum. Hile öğrenirken videoyu açtım. <laughs> Arkadaşlar o kadar diyeyim. Şunların yapımcısı Faruk. Burada aga bir saygı duyalım ya. Aga sana bir saygı duyalım. Ee, arkadaşlar öyle işte hile öğrenirken modda durumu karışık, süper ya. Ee, eski hesabım duruyor mu diye bakacağım. Benim böyle bir hesabım vardı. Hiç kullanıcı bulunamadım. Peki şöyle yazsak. Aslında kanalımın ismi Habbo'dan geliyor, biliyor muydunuz? Habbo oynarken öylesine isim koyarken bir anda şey geldi. Emir oyunda koymuştum. UberEmir oyunda oldu. Kendi kendine. Ve ben güzel bir isim gördüm bunu. Ve Uber'in hayranı olmaya başladım. Yani bu kadar arkadaşlar. Şimdi biz devam edelim. Şöyle. Beleş H C. Hilesini buldum dermişim. <laughs> Bakalım adamlar kanacak mı yani? Arkadaşlar siz bu videoyu izliyorsunuz biliyorum. Kanmayın böyle şeylere. Ben yapıyorum şimdi, kanmayın böyle şeylere. Takas yapılabiliyor. Takastan alacağım çünkü. O da oluştu. Tamam. Melihcan tekrar girdi. beş E işçi odamız oldu. Bir oda da değil. Tamam. Mobilyalarımız. İki lastik ördek. Lastik ördek satılır diyoruz hemen takas dünyasına gidip. Son gittiğim odalar şuradaydı mı? Beleş işçi üye olduğum gruplar. Ziyaret ettiğim odalar. Takas odası. Şimdi buradan tik dur ünlem ya da lastik ördek satılır. Lastik ördek satılır.
Ee, yanlış kapattım. Lastik ördek satılır. Arkadaşlar Habbo'nun üçüncü bölümü. Oo, güzel çıktı. Arkadaşlar Habbo'nun üçüncü bölümünde e, oyunu öğreteceğim. Biraz düzensiz koydum değil mi hacı? Ben de oturacaktım. Ne yapıyorsun ya? Faruk abi garip bir şeyler yap yapma. Şöyle bir gönderelim. Flute yaptım ya. Oh yeah. Oh my god. Ben bunu sevdim. Şuraya bir blok koyacaktın hacı. Bence kandırıyor. Hadi kendi odamıza gidelim. Kanmayın bence öyle kişilere. Siz araştırın daha iyi. Şöyle odamıza bir düzen verelim. Ben bu düzeni sevmedim. Çalışsın şu. Taşı. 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 Şuraya bunları şu tarafa. Dur buzdolabını. Taşı. Şunları da şu tarafa dizsek daha güzel olur bence. Şu an mouse'la gösterdiğim yere. Bunlar tabii ki burada kalmayacak. Taşı. Taşı. Melihcan beni takip etti. Selam Melihcan. Sana da buradan selamlar. Ee, taşı. Kaldır ya şunları of.
Şu buzdolabını da koymaya ne gerek var? Dur şunu bir kullanalım. Şekilleştirelim. Bunlar daha güzel. Ha, sevdim bunu. Ee, kullandıralım. Şunu. Ay kullan demişim. Tamam, taşıyalım. Şuraya koyalım. Bunu da taşı. Taşı dedim. Şöyle bunu da koyalım. Çıktı Melihcan. Nereye gitti? Bilemiyorum. Bir saniye şunu taşıyayım. Şöyle şekil gibi ya. Bence böyle güzel. Böyle bölünmüş. Şöyle ortasında da iskelet. Tam ortasında değil ama olsun. Taşıyalım şunu da tekrar. Hoppa. Ama ortasında gibi gözüküyor. Tam ortasında gibi gözüküyor. Bence yeni odamız daha güzel. Hatta şunları da şöyle koysak bence çok daha güzel olur. Siz de böyle bir oda attıysanız bence böyle yapın. Buraya bu malzemeyi yerleştiremezsin. Emin misin? Al sana. Olmadı. Niye yerleştiremiyorum? Harbi yerleştiremiyorum ha. Ha yerleştirdim. Ya niye olmuyor? Merdiven tarafı diye mi? Taşıyalım şöyle. Caps Lock'u açık unutmuşum. Ee, arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Bay bay.